Yurt dışı borçlanmayla ilgili talepte bulundunuz Aralık ayı sonunda yoğun olarak.
Evet.
Kaşı eksikti, gözü eksikti, evrakın konsolosluk mührü yoktu diye yüzlerce ret cevabı gelmiş olabilir ki duyuyorum geliyor.
Evet.
Lütfen bunlara dava açın.
Evet. Davayla kazanılabilir mi?
Birçoğunu %99 kazanacaksınız.
Evet.
Bu konuyu bilen bir avukatla açın. Bazen yanlış açılmış davalar görüyorum.
Evet.
Büyük bir kısmında emsal kararlar var.
Hı.
Onlar üzerinden dava açın. 98 liradan sizi reddetti ya sgk kendi dizine sıkmış oluyor.
Evet. Evet.
98 TL'den en erken 4 yıl sonra ödeyeceksiniz. Yani şu anda 99 yılın
Ha, mahkemeye başvursanız 4 yıl sonra ödeyeceksiniz.
davayı kazanınca ödeyecek 4 yıl.
Ha, davayı kazanınca yani zaman kazanmış oluyorsunuz ve kârdasınız.
Şu anda 27.9 liradan prim ödeyenler var.
Hmm.
Kim bunlar? 31 Temmuz 99'a kadar müracaat eden, 2019'a kadar müracaat edenlere açılan davalardı.
Evet, evet.
Daha benim 27.9 liradan ödesin diye müracaat etmediğim 7 kişi var elimde.
Bayağı var değil mi?
Davası daha Yargıtay'dan çıkmadığı için.
Evet.
27 lira o zamanlar, geçen hafta bir müvekkilim ödedi. 15 bin euro ödeyeceğine 3600 gün için 8 bin euro ödedi.
Evet. 1 euro 10 sent falan şu anda.
Yani Sosyal Güvenlik Kurumu saçma sapan retlerle ilgili 8 bin euro 8 bin euro kurumu zarara uğrattı.
Kartması. Evet. Kurumu zarara sokuyor aslında. Evet. Kurumu zarara sokan aslında sgk kendisi.
Aynen. Yani bu bir zarar, büyük zarar.
Evet.
Sen o günkü, bugün 98 liradan ödeyecek kişiyi reddettiğinde
Evet.
10 euro mu ediyor 98 lira? 5 euro mu ediyor kabaca? 5 euro ediyor.
5 euro.
Diyelim ki 5 euro 4 yıl sonra 98 lira düşecek 2 euroya, 3 euroya.
Evet.